Kristal grafiğinde 5.65 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde yatay süreci devam ettirdiğini görüyoruz. Kısa geri çekilmelerde ara destek bölgesi olan 5.25 bölgesine yaklaşmış. Bu bölge altına geçişlerden sonra kesin stop bölgemiz olan 4.90 bölgesini test edebilir. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşacağından dolayı mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geri çekilmenin ara destekleri olan 4.35 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 3.30 bölgelerine kadar devam etme ihtimalleri oluşabilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz olan 5.65 üzerinde kapanışlardan sonra öncelikle ara direnç bölgesi olan 6.10 bölgesinin üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu bölge üzerinde kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası 6.85 ve yakın hedef bölgemiz olan 7.50 bölgelerine yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 7.50 bölgesi üzerinde kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 9 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Penguen Gıda kısa tepkisi hareketleri oluştursa da ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 7.50 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştiremeden tekrar geri çekilmeyle beraber yarı yarıya stop bölgemiz 7 bölgesinde tutunmayı sağlamış gözüküyor. Altına geçişler devam ederse kesin stop bölgemiz olan 6.65 bölgesini test edebilir. 6.65 bölgesi altında kapanışlarda stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Geri çekilmenin kısada yapmış olduğu dip bölge ve ara destek bölgesi olan 6.30 bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O bölge altındaki kapanışlarla geri çekilmenin derinleşerek şablon bölgemizin alt destek noktası ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan 6 bölgesi ve kanal desteği olan 5.25 bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşacağından dolayı stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir.
Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle belirttiğim gibi 7.50 üzerinde mutlaka kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası ve bir önceki kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 7.90'ı test ederek yakın hedef bölgemiz olan 8.25'i gerçekleştirip kanal bölgesinin üst noktası olan 9.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını 7.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirebilir. Petun grafiğinde 11.50 bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu 9.50 yarı yarıya stop bölgemizde tutunma hareketleriyle devam ettiriyor ve bu bölgedeki tutunma hareketlerinden sonra başlatacağı tepkisi hareketlerde ara direnç bölgesi olan 10 bölgesini test edip üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan 10.95'i ve tekrar yakın hedef ve kısada yapmış olduğumuz zirve bölgesi olan 11.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 10 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir. 10 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece yatay bir süreçte bu bölgede güç kazanma durumunu devam ettirebilir. 9.50 bölgesi altındaki kapanışlardan sonra kesin stop bölgemiz olan 8.95 bölgesine kadar devam edeceği bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir. 8.95 bölgesi altındaki kapanışlardan sonra 9 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemize bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir. 9 bölgesi altında kapanışlarda kesin stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası olan 8.15 ve kanal desteği olan 7.25 bölgesine devam etme ihtimali oluşabilir. Pinsu grafiğinde bu bölgede tutum hareketlerini sürdürerek haftayı tepkisi hareketle kapatıp yükseliş kanal bölgesi ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 6.60 bölgesindeki direnç bölgesi üzerinde kapatmış ve bu tepkisi hareketi devam ettirerek şablon bölgemizin üst noktası olan 6.80 bölgesini de test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 6.80 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla kısada yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan 7.25 bölgesine yükselişlerin devam etme ihtimali oluşabilir.
6.80 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılırsa 6.10 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve 5.90 bölgesini kesin stop bölgesi olarak takip etmeye devam edelim. 6.80 bölgesi üzerine çıkışlardan sonra destek bölgelerimizi yukarıya çekerek en önemli destek bölgesi olan ara destek 6.35 bölgesi. Bu bölge altına tekrar geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. Tat Gıda grafiğinde 14 bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirdiğini, yarı yarıya stop bölgemiz olan 11.45 bölgesinde tutunmayı sağlasa da öncelikle bu tepkisi hareketi ara direnç bölgesi olan 12 bölgesi ve daha sonra da şablon bölgemizin üst noktası olan 13-15 bölgesi üzerine taşıması gerekiyor. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşturamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir. O yüzden 10.70 bölgesini kesin stop noktası olarak takip edelim. Şayet altında kapanışlar oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası olan 9.65 ve kanal desteği olan 8.50 bölgesine kadar devam etme ihtimalleri oluşacağından dolayı 10.70'te kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Tukaş grafiğinde 2.50 bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirdiğini ve 1.80 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemize yaklaştığını görüyoruz. Altındaki kapanışlarla beraber geri çekilmenin devam etme ihtimali çoğalabilir. O yüzden 1.80 altında kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip bir sonraki destek bölgesi olan 1.50 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 1.20 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimallerinde lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. 1.80 altına geçişler oluşturmadan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 2.15 bölgesi üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. 2.15 üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan 2.35 bölgesine kadar tepkisi hareketleri devam ettirebilir. 2.35 bölgesi üzerine geçişlerden sonra kısada yapmış olduğu zirve bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan 2.50 bölgesini test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan 2.75 bölgesine kadar yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini yarı yarıya stop bölgemiz olan 2.15 üzerindeki kapanışlarla sağlayabilir.